Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese günaydınlar olsun. Şimdi piriketlerimizi görüyorsunuz. Daha doğrusu göremiyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Çimentomuz, kirecimiz, demirimiz, kalasımız. Şunlar da piriketlerimiz dokuz yüz altmış tane. Ondan sonra biz şöyle şuranın yanına yapak diyorduk. Bu ahırın eni beş metre, uzunluğu on metre. Aynı şekilde şu duvardan faydalanıp bir tane de buraya çıkak diyorduk şöyle. Yalnız bunları getiren nakliyeci o da diyor ki e, alanı öldürmeyin diyor. Şu geniş alanı öldürmeyin diyor. Geçilerin gezme alanını diyor. Ha biz zaten hep dışarıda gezdiriyor. Buraya sadece gölgede yatmaya geliyorlar. O da diyor ki ucuna devam edin ahırın diyor. Şöyle ta şuraya kadar. Şöyle. Şöyle şuraya geliyor işte. Kapının ta şuraya. Şöyle şuraya gelin diyor. Şu ucuna devam edin diyor. Sizin görüşleriniz ne olur ola? Ondan sonra yine akıl verin bakayım. Siz nedirsiniz? Ondan sonra mıyacığıma biliyorum canınız çekecek çekmeye ya. Hava serin, şöyle bahçeme de bir tane gireyim. Bakın şunlar da mavi yumurtacı ve şamolarım. Şu beyaz çapar siyah şamo. Şu ötekiler gri olanlar mavi yumurtacı. Benim arkadaş var. Sıtkı Can. <laughs> Tatlıcan Bekir. Ondan yavru olarak aldıydım da. Şunlar da <coughs> ara ara çıkartıyor, ara ara çıkartamıyor. Şunlar da dişi oğlaklarım işte. Ondan sonra bunları tekelenmesinler deyin ayırt ettim. Tekeleri ayırt edince bunları geri katacağım sürünün içine. Bu havalede kimsenin böyle domatesi neyi olmadı. Bizim de çok şükür her şeylerimiz oldu. Eş dost akrabaya gelin toplayın dedik. Kimse tenezzül edip gelip toplamadı. Herkesin canı bilirse.
Yapacak bir şey yok. Şunlar kapyalarım. Ondan sonra şu kırmızı kapyam. Ondan sonra şunlar falan. Şu arkadaş daha hala büyüyor. Hiç yıkkinleşmeye gönlü yok. Şura patladı. Tamir ettim. Ondan sonra yanlışlığıyla şişe <laughs> şişe domates almıştık. <laughs> Şişe domateslerimi görüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra domateslerimi, cin biberlerimi görüyorsunuz. Şunlar karpuzlarım. Karpuzlar da yolundu. Bunlar kaldı. Ara ara kesiyorum, tavuklara veriyorum. Oo, şunlar da bu cephesinde de bunlar varmış. Bak şunlar yitmiş mesela. Ondan sonra miyacığıma fasulyeyi soktum. Toplayan yok, iden yok. Soktum geçilerime yedirdim üstünde fasulyeleriyle. Ondan sonra şu da kavunum. Ondan sonra şunlar da acullarım. Toplanmadığı için kolum gibi <laughs> kolum gibi oldu. Şunlar da kavunlarım. Kavunlar da acık susuz kaldığı için ulma yapıyor uçlarından. Ne diyeyim ne olayım. Yapacak bir şey yok. Su nadir olmuş. iki yüz seksen beş ton olmuş. Kullandığım su. Şunlar da bal kabağım. Bunlardan tatlı yaparız. Bacım Venar'la abbam bunlardan tatlı yapar. Bunlar da böyle. Şurada renklisi. Şurada normal kabak. Yide tadına bak. Ondan sonra miyacığıma salatalıklar kurusun diye su vermiyor. Bunlar da hala direşiyor daha. Dün bir ara ara yağmur yağdı. Onunla az daha canlanır. Turşumuzu vurduk. Her şeyimizi yaptık. Fazla bile geldi. Burada bahçem arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunun arkasına da yaylım videomuzu izleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ahırım hakkında bir fikir verin bakayım. Bu taraf yan tarafına mı yapayım? Uçtan uzatayım mı? Ee, şu dışarıya çıkan kapının oraya doğru uzatayım mı? Hangisini yapayım? Bir tane yorum atın bakayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Kaşıyım mı? Kaşıyım mı? Kaşıyım mı? He? Seni eşek sıpam seni. He? Dur bakayım şu mavzerimizi yere koyak bir tane. O emniyet. Lan ne oluyorsun kucağıma geliyorsun? Tostos. Tostos. Anam anam. Kafayı gözü batırmışsın, hep tiken olmuş tostos. Tostos şu ağacını yerim canım tostos. Ama gözünü, <laughs> gözünü kaşıyorduk tostos. Tostos. Tostos tikene bulaşıp geliyorsun bana sürtünüyorsun tostos. Arey. Tostos. Öpüm bir tane. Cukulacak cukula, cukulacak cukulağı. Cukubeleri yerim, cukubeleri yerim, cukubeleri, cukubeleri koparır koparır. Vallahi, vallahi yerim bak, vallahi yerim bak. <laughs> Göreydiniz. Telefonu çıkartmakta geciktim azıcık. <laughs> Göbek bağı kurmadı daha geçi atlamaya çalışıyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Azgın tekedirlerdi de. İnanmazdım, şimdi anlıyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese günaydınlar olsun. Bir iki videoyu gerçi burada çektim. Herkesin aklına şu gelebilir. Ya ne işi var sapsarı tarlanın içinde deyin. İçeride verin acık bıraktığı şeyler var. Arpalar var. Koca hoca. Arpaları yiyorlar arkadaşlar. Kendileri şey diyor zaten, koşup koşup geliyor buraya. Yiyeceğin nerede ne iyi olduğunu gayet iyi biliyorlar. Çok güzel biliyorlar nerede neyi var. <laughs> Allah Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Beni öldürüyorsun sen toz. Tospik, toz toz. <laughs> Toz toz. Şuna bak ya Rabbim ya. Allah Allah. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Lan oğlum arada kalın lan. Toz toz. <laughs> Toz toz arada kalın toz toz. Aman. Koca eşekler üstüne ne basar şey derler zaten. İkiz doğan oğlamın birinin ayağına basmışlar. Ayağı kırdılar. Kurtaramadık yavruyu. Muradiye'nin yavrusuydu. Onun teki de şu. Şu ön... <laughs> Azgınlığa bak şunlardaki, kurban olduğum ya Rabbim. Daha küçücük hayvan ya, vallahi göbek bağı kurumadı ya. Allah Allah, Allah Allah. Tosuncuk. Tos tos. He. Kudurdun mu lan? Eşek sıpası seni. <laughs> Şuna bak şuna şuna. Şuna bak şuna şuna. Ben de gezdiğim yerde yardım ediyorum bunlara. Eğer şöyle yerde büyüğü varsa şöyle arpanın alıyorum. Al bakayım dertlim. Kar tanesi. Bak. Kar tanesi. Kar tanesi. Gel oğlum. Kıtır, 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 kıtır. Seni yaradan Allah'a kurban olurum, seni yaradan Allah. Ama ayıp ya. Gıdığın mıdığın tüy yapış yapış hep südük ya. Of. Uf. Bir de kokuyorsunuz aman aman. Bir şey yedirecektin yanımdan da ayrılmıyorlar. Koca sıçanlıyı kokuya veriyorlar. Kurban olayım ya Rabbim. Duman atıyor duman. Nefes alamıyorum yanına. Tekelenmeye başladılar Allah'ın izniyle de. Şeyi uygulayamadık yalnız. Kuru üzümümüz, şunumuz, bunumuz hep vardı. Kurbanlık koyunumuz sağ olsun. Kuru üzümün yerini bul, kapağını aç. İçinde nadir kuru üzüm var, hepsini yi. Ortada kaldık.
Dut kurusu veriyorum. Ondan sonra kilitli yemlikte zoraki. Kartanesi. Çağırdığını da gelir. Yakup'un sözünü çok tutar. Ha, şabişkom şey demiş. Acık gökyüzünü çek, doğayı çek, hep yeri çektin diye. Lan oğlum orada e, yürüyemiyordum. Zoraki yürüyordum. Taşlık, sık, kayalık. He, tanesi. Yok oğlum yok, hadi yerden yayıl oğlum, yerden. Bak hepsi yerden yayılıyor. Hadi bakayım. <laughs> Bım, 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 bım. <laughs> Uzaklaştırıyorum da kızıyor bana. Cimşo. Cimşo. Bak oğlum şu kuyruk sallıyor lan, kopuşun ona. Zoraki yürüyordum o aralıklarda. Bak mesela şu yabani armut. Ee, olgunlaşmışlar var üstünde. Bir sallıyor ağacı. Hemen döküleni yiyorlar. Şimdi ona alışıyorlar mesela, bir sefer salladığında onun yerini biliyorlar. Kopup ona gidiyorlar hemen. Ben şöyle bir gölgenle geçeyim oturayım hele. Güneşin alnından. Geceliğin kalktım bir tane püsküvit yedim. Ondan sonra sabah da canım bir şey istemedi. Zaten bir şey yemeden çıkıyorum da. Bir iki ciğer altı bir şeyler alıyordum. Şimdi de açlık yüz gösterdi. Saat kaç? Bakayım şöyle. dokuz yirmi sekiz. Cimşo! Dünyadan haberiniz yok, dünyadan. Dünyadan haberiniz yok.
Senin fiziğini severim, senin fiziğini. Senin fiziğini severim, senin fiziğini. Koca oğlanın yavrusu bu arkadaşlar. İlk videolarımda var koca oğlan, Murat'ın adı. <coughs> O da sattı herhalde. Fiziğin güzelliğini görüyorsunuz ha. Ee, bizim Kenan abi baktı. On numara diyor. Gözler, kulaklar, kupeler, fizik. Ondan sonra tam diyor tekelik bu diyor. Yoksa dedi geçen dediğim gibi neredeyse satıyordum bunu, direkten döndü. İyi ki de satmamışsın, kısmet değilmiş. Kurban olduğum Allah her şeyin hayırlısını versin. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Fiziği çok güzel hayvanın ya. Gözlerinin rengine baktı, tam aradığımız diyor. Kulaklar, kupeler. Yalnız işte şeyimiz olmuş olsa da, maddi gücümüz olmuş olsa da bu hayvana e, ayrıyeten yem olarak destekleseydik, yani bu hayvan çok daha iri olabilirdi. Ha, yani piyasadaki dolaşanlardan dolaşanların aynısı. Ama bazı hayvanlar var şöyle iri iri, koca olan gibi mesela. O koca olan gibi gidebilseydik daha gösterişli olur, daha güzel olur, daha kuvvetli olurdu. Şimdi üç dört tane geçiyi atladım diye arkadaş yoruldu, yatıyor ara ara. Ara ara yatıyor. Onu da dün akşamından Yakup'la kilitli yemliğe tıktık. Yumurta içirdik. <laughs> Yakup'un aklıydı. Honiyi soktum ağzına. <laughs> Yumurtayı kırdık. Vay ehlaksız vay. Honinin deliğini diliyle tıkıyor. Lan baktım yumurta duruyor. Lan gitmiyor <laughs> yumurta Yakup dedim. Ondan sonra <laughs> bana yandan soktum, dilini açtıydım. Kuruk deyin içti yumurtayı. He. <laughs> Ne oğlum? Oğlum gidin de yayılın hadi. Cimşo savuruyorsun. Kokuyu savuruyorsun. Çıkıp çıkıp yanıma geliyorsun oğlum. İtme şunu ya. Cimşo. Cimşo. <laughs> Cimşo'mun da güzelliği bir ayrı güzellik. Bin kelli bin kelli. Cimşo. Oğlum yamanıyor şu. Hangisi o? Domris. He.
Bı, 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 bı. <laughs> Kar tanesine çekil diyor. Şey önemli olan işte e, sadece gözü, kulağı, e, ne bileyim işte fiziği bilmem ondan bundan şey olmuyor ki. Yetişmiyor ki. Şey olması gerekiyor. Mesela bundan yavru aldığımızda atıyorum on yavrunun kaçı dişi kaçı erkek. İkizlik dişiden geliyor iyi bakımıyla. E, erkeklik dişilik oranı da tekeden geliyor. O önemli. Atıyorum on yedi şey e, yirmi yavru verdi atıyorum doğdu. yirmi yavrunun e, işte atıyorum beşi dişi giryanın erkeği ise o zarar. Yani on beşi dişi beş erkek olacak. on üçü dişi işte yedisi erkek olacak. Böyle böyle oran e, dişilik oranı yüksek olacak. Ben mesela yıllarca şeyi besledim. E, Hint horozu besledim. Hint horozunda da horoz çıkması önemli yavruların. Yani erkek çıkması önemli. Tavuk tavuk pek şey olmaz. Elindeki bir damızlığını ne bileyim yani on sene kullanabilin tavukta iyi bakımından. Onda erkek önemli. Geçide de dişi önemli. Koyunda da tabii dişi önemli. Ne bileyim inekte de dişi önemli. Ee, acaba şey yapıyorlar mı ya? Ama o yok. Yani geçinin Türkiye'de yemini bile bulamıyorsun ki. Ee, suni döllemeyi nasıl bulacaksın? Dişilik oranını herhalde ayarlıyorlarmış inekte. Tam bilmiyorum da. Cimşo. Cimşo. Şunu düzedek. Eğer gözükmesin tipsiz gözüküyorsun öyle. Heh, boncuğun düzgün olsun. Boncuk da dağılmış gerçi de. Kartanesi. Kartanesi. Kartanesine Cimşu'ya acık arpayla şuyla ha dut kurusu var kaynatamış rast gelsin. Toplamış getirmiş yoğurt kovasıyla üç kova. Ondan dişilere de bunlara da ondan destekliyorum sürekli ki iyice kızsınlar. Dayıyorum arpayı önlerine. İnşallah kurban olduğum Allah e, hepsi tekelenir şimdi de yalnız Kenan abinin dediği doğru da onu nasıl yapacak onu bilmiyorum. Mesela bir dişiye diyor atladıysa diyor e, onu ayır dedin diyor. O diyor yine kızgın olur diyor. Tekrar yine atlayıp enerjisini harcamasın onda diyor. Ötekilerine musallat olsun diyor. E, onu yapamadık şu anda. Nasıl ayır dedik. Bar bar bağırırlar. Hiç çeneleri durmaz ki.
Yırtılırlar sürüden ayrıldık diye. Çiftleşme anında otun bol olacak. Ee, buğdayın, mısır kırığın, arpan, yulafın, ondan sonra mesela balya balya şeyin olacak. Ee, yoncan. Ahırın bir köşesine ayırt edeceksin. Karnını doyurdun muydun? Ötekilerin de sesini duydu, şiitti miydi? Bağırmaz o zaman. E, strese girmez yani. Bağırması önemli değil de burada önemli olan stres. Strese girip yavruyu döndürebilir, atabilir. Çünkü sürüden ayrılmak en büyük korkuları bunların. Kafayı bozuyorlar sürüden ayrılmaya. Birazcık geride kalsın şöyle. Delirirler. Değil mi Cimşo? Cimşo savuruyorsun oğlum, git ya. Uf, nefes aldırmıyorsun oğlum ya. Ay keke. Ay keke. İşte şu sık koruluğun içinden geçiyordum ama e, yani yürümesine çok zor. Diyor ama otların içi tüm kayalarla dolu. Herhalde şu en tepedeki kayalardan boşlanıp şey oluyor. Parçalanıp onlardan kopup kopup düşüyor aşağıya kayalar. Onun için ee, orada yürümesi çok riskli. Ben de ayağımı başımı kırabilirim. Hayvanlar da ayağını ayağını kırar, şider, Allah esirgiye başımı iş açarlar. Çünkü hiç zayiata hiç şeyim yok, tahammülüm yok. Değil mi Cimşo? İnşallah hepsi normal çiftleşir, tekesini alır da inşallah hepsi aynı anda doğurur. Yani hepsi bir ayın içinde de doğursa olur yani, hiç şey değil. <coughs> Öyle kısa mesafesi de önemli değil. Hepsi bir ayın içinde doğursun. Çok şey oluyor, eziyet oluyor ya. Yayacağın, yaylıma çıkıyorsun. Ondan sonra birinin doğum sancısı tutuyor, bir bakıyorsun. Hadi sürüyü geri dönder. Çünkü en arkada kalıyor. Kuytu bir yer arıyor kendine. Bir kayıp olsa yavruyu kıskanır, hiç çıkmaz, ses vermez.
Kurda kuşa domuza yem olur. Ondan sonra mecburen geri dönüyor. Tüm düzenini bozuyor. Doğuruyor, tek kalıyor içeride. Hiç olmazsa doğurmaya başladılar mıydı? Çıkartmazdık dışarıya. Ondan sonra yeminen, şundan, bundan, otunan destekleri hepsi doğurur. Ondan sonra doğurduktan sonra çıkartmaya başlarız azar azar. Tam otlarda yağmurlar iyi olursa inşallah yine. Geçen sene pek iyi olmadıydı da. Yağmurlar iyi olur, otlar güzel olursa. O yeşil otlarından yavru efsane büyüyor ya. Çok güzel büyüyor yavru. Çok belli diyor yani. Kışın içinde aldığımız yavrulara yaklaştıydı. Mart'ta aldığımız yavrular. Yani e, aralarında iki ay var. Aynı boyuttalardı neredeyse. Kilo daha iyiydi. Daha sıkıydı böyle. E, tam yavru alma zamanı işte Mart'ta doğarlarsa benim için efsane olur be. İnşallah öyle olur da. Kınalı anca yiyorsun. Anca yiyorsun. Bu seneyi boş geçirdin biliyor musun Kınalı? Vallahi sen bilin. Sen bilin. Eğer bir daha boş geçecek olursa bu kısır olduğun anlamına gelir. Sen bilin. <laughs> Bıçağı bileyecek çok kişi var. Sen bilin. Ciğerim. Tostos. Ne oluyorsun kayaların arasında? Tostos. Arkadaşlar beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Kurban olduğum Allah ne hayalleriniz, dilekleriniz, muratlarınız varsa inşallah hepsini kat kat versin size inşallah. Kendinize iyi bakın, görüşürük.